A K P iktidarının hukuk ve siyaset kurumunu kullanarak Cumhuriyet devrimlerine yaptığı saldırılar Atatürkçü Düşünce Derneği'nin düzenlediği panelde masaya yatırıldı.
Ne zaman yargıyı ele geçirdi, zorbalığa başladı ve tüm muhalifleri düzmece davalarla zindanlara attı ve hukuksuzluk öne çıktı.
A D D Genel Başkanı Tansel Çölaşan, Cumhuriyet'in doksanıncı yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin laik yapısından taviz verilmesine izin vermeyeceklerini söyledi.
Yine halk, laik cumhuriyetin temel ilkelerinden ödün vermeden bu vatanda kardeşçe birlikte yaşamak istiyor ve tabii ki bu yeni anayasa oyununa dur diyor. Oyunu gördü ve dur dedi.
Panelin konuşmacısı C H P Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyesi Süheyl Batum, altmış maddelik anayasa paketinin büyük bir tehlike olduğunu belirtti.
Biz diyeceğiz ki basın özgür değil. Seyahat özgürlüğünü nasıl sınırladı? Danıştay, Yargıtay nasıl böyle bir karar verdi? Diyecek, dönecek, diyecek ki insaf, insaf bunlar da beğenmiyor. Kendileri yaptılar maddeleri, kendileri istediler, kendileri getirdiler, uzlaştılar. Bak şimdi beğenmiyorlar. Çünkü bunlar halka karşı. Tayyip'e diktatörlük, başkanlık yolunu açan hiçbir anayasayı bu parlamentodan geçirtmeyiz. Geçirtmemek için elimizden geleni yaparız. Hiç merak etmeyin.
İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal da Türkiye Cumhuriyeti'nin işgal altında olduğunu belirtti.
Bu işgaller zihinlerde gerçekleşiyor. Bir ülkenin Türkiye'de olduğu gibi genleriyle, genetiğiyle, kimyasıyla, değerleriyle oynayarak, bunları parçalayarak, e, yozlaştırarak bu işgal oluyor. Şimdi benim ilk saptamam şudur ki Türkiye bugün işgal altında bir ülkedir. Tam anlamıyla işgal altındadır. Maalesef.